Merhaba arkadaşlar, ben Samsun Üniversitesi Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Orhan Baş. Kısa zaman içerisinde kurulmasına başlayan ve gelişimini hızla tamamlayan Samsun Üniversitesi Tıp Fakültesini sizlere tanıtmanın gururu ve heyecanı içindeyim. Anatomi Anabilim Dalımız iki laboratuvardan oluşmaktadır. Laboratuvarlarımızın bir tanesi maket uygulama laboratuvarı, diğeri ise kadavra uygulama laboratuvarıdır. Şu anda bulunduğumuz laboratuvar maket uygulama laboratuvarıdır. Burada yaklaşık 210 adet maketimiz bulunmaktadır. Maketlerimiz her kurul dersine binaen tasarlanmış, dizayn edilmiş ve en son model, en son sürüm maketlerdir. ISO 9001 kalitesinde olup öğrencilerimize herhangi bir kanserojen madde içermemektedir. Bazı maketlerimiz eğitim öğretimin daha iyi olması için boyutları arttırılmıştır. Ve bu laboratuvarda bulunan maketlerin bir kısmı Türkiye'de çoğu laboratuvarlarda bulunmayan maketlerdir. Bu alanımız ise kadavra uygulama laboratuvarımızdır. Bu alanda özel bir havalandırma sistemi vardır. Havalandırma sistemi üstten üflemeli ve alttan vakumlu çekilmelidir. Ve burada bulunan kadavra diseksiyon masalarımız özel paslanmaz çelikten üretilmiş olup öğrenci sağlığı açısından hiçbir toksitesi yoktur. Bu alanımız kadavra hazırlık alanıdır. Bu alanda bulunan ünitelerimiz, birincisi morg ünitesi, kısa süreli kadavrayı içerisinde saklamak için kullandığımız alandır. İkinci alanımız ise kadavra havuzu, uzun süreli kadavraları formaldehit içerisinde beklettiğimiz alandır. Burada formaldehit ve kadavralar uzun süre kalabilmektedir. Diğer bir alanımız ise kadavra yıkama ünitesi. Bu ünitemizde ise havuzdan çıkarttığımız kadavraların üzerindeki formaldehiti almak için özel bir yıkama sistemiyle burada yıkıyoruz. Yıkamamızın sebebi öğrencilerin formaldehit toksikasyonundan hiç etkilenmemesi için bu işlemleri yapmaktayız. Siz sevgili öğrencilerimizi Samsun Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne bekliyoruz. Sizlerle birlikte çalışmaktan mutluluk duyacağız.